Saatte üç kez kendine lanetler okuyan biri tarafından övülmek ister misin? Kendini memnun edemeyen bir insanı memnun etmek ister misin? Yaptığı hemen her işte pişmanlık duyan birinin kendinden memnun olduğu söylenebilir mi? İşlerini ağırdan alma, sözlerinde bulanık, düşüncelerinde kararsız olma. Ruhun her seferinde ne kendi içine kapansın ne de dışarıya taşsın. Sen de yaşamında yalnızca işle meşgul olma. Arzulardan azade bir zihin güçlü bir kale gibidir. Zira insanın sığınabileceği daha sağlam ve güvenli hiçbir yer yoktur. Sana acı verdiğini tasavvur ettiğin bir şeye dair düşünceni def edersen, kendini güvenli bir yere yerleştirmiş olursun. Kimmiş bu kendin? Akıl. İyi de ben akıl değilim. Peki o halde aklın kendinde acı çektirmesin. Başka bir parçan acı çekiyorsa bırak bu konudaki yargıyı o versin. Keskin bir görüşün varsa denildiği gibi bak ve bilgelikle yargıla. İnsanın hayatı düşünün rengine boyanmıştır. Beden hayatta kalmak için direnirken ruhun pes etmesi yüz kızartıcıdır. Çok yakında küle ya da iskelete dönüşeceksin. Bir ihtimal ismin kalacak geriye. Belki o bile kalmayacak. İsim dediğin sadece ses ve yankıdır. Hayatta onca onurlandırdığımız her şey boş, çürümüş ve önemsizdir. Birbirlerini ısıran enikler, kavga eden çocuklar gibi önce gülüp sonra ağlarız. İmkansız olan şeyleri kovalamak deliliktir. Fakat kötü insanların bunu yapmaması da imkansızdır. Gösterişten uzak bir değişim huzurdur, mutluluktur, başarıdır. Zira insanın kendinden başka değiştirebileceği hiçbir şey yoktur hayatta. Bilgisizliğinden bu kişilerin başına geldi. Fakat ben iyinin doğasının güzel, kötünün doğasının çirkin olduğunu gördüm. Aşağılıyorsun. Bizzat kendini aşağılıyorsun ruhum. Kendini onurlandıracağın zaman gelip geçiyor. Her şeyde kendi kendine yetmeyi ve ışık saçmayı, gerçekleşmesi muhtemel bir şeye karşı önceden tedbir alabilmeyi ve en ufak şeylerin bile düzenlemesini sessiz sedasız yapabilmeyi öğrendim. Hiçbir şeye şaşırmamayı ve hiçbir şeyden etkilenmemeyi, asla aceleci, üşengeç, şaşkın, kederli, durup dururken sırıtan ya da tam tersine sinirlenen ya da etrafına kuşku dolu bakışlar atan birisi olmamayı öğrendim. Dünya değişimdir. Yaşamsa kanaat. Bir cesete sırtlanmış ufacık bir ruhsun sen.
Yaşamını bir bütün olarak düşünüp kaygılanma. Önceden başından geçmiş ve sonradan başına gelecek olan kederleri hep bir aradaymışlar gibi düşünme. Geçmiş bir oldu bittidir artık. Aklını kullanan insan için geçmişle ilgili kin, kıskançlık ya da pişmanlık hesaplaşması kalmamıştır. İstesen de istemesen de zaten sen artık eski sen değilsindir. İnsan için değişim kaçınılmazdır. Çok yakında her şeyi unutacaksın. Herkes de seni.